Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil kıstı şuhedâe lillah velev ala enfusikum evil valideyni vel akrabin. İn yekun ganiyen ev fakiran fallahu evlâ bihimâ. فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَى أَنْ تَعْدِلُوا وَاِنْ تَلْوُوا اَوْ تُعْرِضُوا فَاِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَب۪يرًا. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala'nın yine müminlere has bir şekilde hitap ettiği bir ayeti kerime. Ey müminler diyor Rabbimiz. Daha önceden de bu hitabı biz muhatap olmuştuk. Ne oluyordu? Üç tane olasılık vardı. Ey müminler diyorsa Allahu Teala, bir, ya bize bir emir verecek, şunu şöyle yapın diyecek, ya da bize bir yasak getirecek, yapmayın diyecek, ya da aziz müminler, ey müminler diyerek başladığı ayetinde Rabbimiz müminlere nasihat edecek. Müminlerin kalitesini arttırmak için ihlasta, ihsanda, takvada kalitesini arttırmak için müminlerin nasihatta bulunacak. İşte bu ayette bakıyoruz ki Rabbimiz bize emir veriyor. Künü diyor. Olun. Bu bir talimattır, bu bir emirdir. Bizden bir şey olmamızı istiyor Allahu Teala. Eğer müminsek. Ben müminim diyen herkesin bu Rabbimizin olun dediği hakikata sahip olmaları gerekir. Kavvâmîne bil kıst. Adaleti ayakta tutun. Yani adil olun. Ey müminler. Bakın aziz müminler. Eşitlik demiyor Allahu Teala, adalet diyor. Çünkü eşitlikle adalet aynı şeyler değildir. Eşitlik 2 2'dir. 1 1. Yani 1 1'e eşittir. 2 2'ye eşittir. 5 5'e eşittir. Eşitlik odur. Ama adalet ayrı bir şeydir. Daha önce de söyledim. İki çocuğunuz olsa, biri ilkokula, diğeri üniversiteye gitse ve bunlara eşit davransanız, elbise aldınız aynı numara, aynı elbiseden alıyorsunuz. Oysa ki biri kız, biri erkek. Para veriyorsunuz, harçlık veriyorsunuz, eşitsiniz ya artık. İkisine de aynı miktar veriyorsunuz. Ama biri ilkokula gidiyor, biri üniversiteye. 2 lira, 3 lira, 10 lira, ikisine de 10 lira verdiniz, eşit olacaksınız ya. Oldu mu? Adil oldu mu bu? Olmadı. İşte bakın, eşitlik bir safsatadır. Eşitlik diye bir şey yoktur. Adalet vardır. Eşitlik çoğu zaman adalet değildir. Kadın erkek eşitliği diyor. Nerede eşitlik? Allahü Teala onları ayrı yaratmış, bizi ayrı yaratmış.
Onların özellikleri maddi manevi ayrı, bizimki ayrı. Nasıl eşitleyeceğiz biz kadınla erkeği? Oysa ki hak olan adalettir. Kadını sömürmek için eşitsiniz siz diye onları sürüyorlar sahaya. Zavallılar paçavra oluyorlar. Erkeklerin işlerini kadınlara yaptırıyorlar. Onların bünyeleri ona müsait değil ki. Allah onlara nazik yaratmış, merhametli yaratmış, şefkatli yaratmış. Erkeğe nazaran daha güçsüz yaratmış, zayıf yaratmış. Bu Rabbimizin takdiridir. Erkeğe güneşin, soğuğun, sıcağın altında zor şartlarda çalışabilecek güç kuvvet vermiş. Onlara da merhamet vermiş. Onlara da şefkat vermiş. Onlara da nezaket vermiş. Analık duygusu vermiş. Eşit dediğimizde bütün bu vasıflarını, özelliklerini çöpe atmış oluyoruz. Erkeğe de kadına da haksızlıktır eşitlik. Oysa ki adalet vardır. Her insanın yapabileceği işi ona tevdi etmek, vermek adalettir. İnsana yapamayacağı işi vermek de zulümdür, eşitlik değildir. Devam ediyor Rabbimiz. Adil olun ey müminler. Adil olun, adaleti ayakta tutun. İşte İslam'ın öngördüğü hak düzeni, yani gerçek olan iyilik adalettir. Şühedâ lillah. Allah için bunu yapın. Hani eşhedü en la ilahe illallah diyoruz ya, o dediğiniz sözün gereğini yapın. Allah için adil şahitler olun. Adaleti ayakta tutanlar olun. Adalet denildiğinde şahit olarak gösterilenler olun. Hani adalet timsali deriz ya, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verilen bir lakap vardı. Emin lakabı. Yani güvenilir insan nasıl olur? Örnek aralarındaydı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da. Böyle olur. İşte Rabbimiz diyor ki 8,5 milyar insan var dünyada ey müminler. Siz o 8,5 milyar insana örnek olun. Neyin örneği? Adaletin örneği. Bu bizim boynumuzun borcudur aziz müminler. Nerede ama? Her yerde ve her konuda. Rabbimiz devam ediyor. وَلَوْ عَلَى أَنْفُسِكُمْ. Aleyhinize de olsa. Bakın ne oldu? Bencilliği Allahu Teala kaldırdı, attı çöpe. Şimdi adil olduğunda diyor sen zarar edeceksen yine de adil ol.
Bencillikte böyle bir şey yoktur aziz müminler. Hani derler ya, adam piposunu yakmak için ülkeyi ateşe verir de umuruna gelmez diye. Niye? O kendi piposuna ateş lazım, onu yakacak. Yani sigarasını yakmak için ülkeyi yakar, hiç umuruna da gelmez. Niye? Bencildir çünkü o. Onun için kendisinden başka hiçbir şeyin kıymeti yoktur. Önce kendisidir. İşte Rabbimiz önce can düşüncesinin bile adalete uygun olmadığını haber veriyor. Önce adalet gelir diyor. Can değil. Önce ben değil, bencillik değil. Benim işim yürüsün, benim işim olsun, benim cebime para girsin, benim kârıma olsun da ne olursa olsun. Hayır diyor Allah-u Teala. Hani adamın birisi tüccar başka bir memlekette yanlışlıkla birisini öldürmüş. Tartışmışlar, kavga çıkmış, öldürmüş. Öldürülen kimsenin yani maktulün çocukları bunu tutmuş getirmişler mahkemeye. Ve hakim, kadı onun da kısasa kısas hükmü gereğince idamına, öldürülmesine hükmetmiş. Demiş ki kadıya, ben buraların yabancısıyım. Ben buraya ticaret için geldim. Memlekette çocuklarım var. Benim ticaretten kazandığım paraları sakladığım bir yerim var. Çocuklar bilmiyor. Bana 2-3 gün müsaade edin. Gideyim, çocuklarıma o şeyi, emaneti teslim edip geleyim. Sonra ben idam edin. Kimse tanımıyor onu. Diyorlar ki biz senin gittiğinde döneceğinden nasıl emin olalım? Bize bir kefil ver. Kimse bilmiyor ki onu. Şöyle bakıyor mahkemedeki izleyenler arasında birisini gözüne kestiriyor. Bakışlarından diyor ki bu adam iyi birine benziyor. Şu diyor benim kefilim. Gelmezsem onu idam edersiniz. Kadı soruyor tamam mı? O da tamam diyor. Hiç tanımadığı birisi. 3 gün neyse verilen süre gelmezse o idam edilecek onun yerine. Ve gidiyor. Son gün akşama doğru çıkıp geliyor. Tabi o güne kadar, o ana kadar millet şeye hep sen ne delinin tekisin ya. Boşu boşuna gittin, hiç tanımadığın birine kefil oldun. Bak gördüm adam bir kere kurtuldu. Niye gelsin ki? Kim koşa koşa ölüme gelir ki? Bir kere gitti. Ve son vakit çıkıp geliyor. Soruyor kadın, madem gittiydin niye geri döndün? Diyor ki söz verdim.
Ona soruyor, sen tanımadığın kişiye niye garanti oldun? Bana güvendi diyor. Ben de onun güvenini boşa çıkarmak istemedim. Ve çocuklar da diyorlar ki biz de vazgeçiyoruz davada. Aziz müminler, adalet, iyilik her şeyden önce gelir diyor Rabbimiz. وَلَوْ عَلَىٰ أَنْفُسِكُمْ. Kendinizden de önce gelir adalet. Kendinizden de önce gelir iyilik. Dolayısıyla işte Rabbimiz ey müminler diyor, adil olun. Evil valideyn. Şimdi kendimizden geçtik. Kendinizin diyor aleyhine de olsa yine de siz adil olun. Sonra evil valideyn, annenizin babanızın aleyhine de olsa adil olun. Yani adil olduğumuzda annemiz babamız zarar görecek. Olsun diyor Allahu Teala. Siz yine de adil olun. Vel akrabin, akrabalarınızın aleyhine de olsa adil olun. Ne yaptı Allahu Teala? Adaleti en tepeye koydu. Ondan sonra nefsiniz, kendiniz, anne babanız, akrabalarınız kim olursa olsun dedi. İşte bu şu demektir aziz müminler. Allahu Ekber demektir. Hani Allah en yücedir ya. Allah en büyüktür. Allah en önceliklidir. En önemlidir. Kimden? Anne babadan, akrabadan sonra kendinden de daha önemlidir. Daha yücedir, daha önceliklidir. İşte aziz müminler, Allahu Ekber demek budur. İnsanın kendinden de geçmesi. Yeter ki Allah razı olsun, ben zarar görürsem göreyim. Yeter ki Allah razı olsun, annem babam zarar görürse görsün. Yeter ki Allah razı olsun, akrabalarımın aleyhine de olursa olsun. Ne oldu? Her şey bitti aziz mümin. İşte bu aşamaya gelen kimsenin Allahu Ekber sözü gerçektir. Şimdi biz Allahu Ekber demezsek Allah büyük değil mi? Allah büyük. Ama böyle bakmayan bir insan her Allahu Ekber dediğinde yalan söylemiş olur. Doğruyu söylüyor, Allah büyük. Ama doğru söylediğine inanmadığı için, Allah'ı kendisinin, kendi menfaatinin daha önünde görmediği için yalancı olmuş olur. Delilimiz ne? İzâ câekel münâfikûne kâlû neşhedü inneke leresûlullah. Münafıklar gelmişler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. İnneke, kesinlikle sen le Resulullah, Allah'ın Resulüsün demişler. Vallahu ya'lemu inneke le Resulü vallahu yeşhedü innel münâfikîn lekâzibûn. Allahu Teala buyuruyor ki Allah şahittir, münafıklar yalan söylüyor.
Allah Allah. Münafıklar ne demişler aziz müminler? Sen Allah'ın Resulüsün. Peygamber Efendimiz'e. Bu cümlenin neresi yalan? Yani Peygamber Efendimiz Allah'ın Resulü değil mi? Allah'ın Resulü. Münafıklar da bunu söylüyorlar. Bu cümlenin neresi yalan? Çünkü inanmıyorlar söylediklerine. Bakın, doğruyu söylüyorlar ama doğruya inanmadıkları için, o söylediklerine inanmadıkları için sözleri doğru da olsa yalan söylemiş oluyorlar. Allahu Ekber. Biz demesek de Allah büyük zaten. Ama bir insan ben Müslümanım dese de, ben müminim dese de Allahu Ekber'in gereği olan Allah benim için her şeyden önemli. Kendimden de önemli, anne babamdan da, akrabalarımdan da, arkadaşlarımdan da benim için önemlidir dediğinde yalan söylemiş olur mu? Olur. Gereğini yerine getirmezse. Böyle davranmazsa. Onun için aziz müminler, Allahu Ekber sözü bile bazıları için doğrudur, bazıları için yalandır. Bazıları vardır her Allahu Ekber dediklerinde defterlerine günah yazılır. Doğruyu söylüyorlar ama o söylediğine inanmıyor. O söylediği cümle doğrultusunda adım atmıyor. Onun için ona her Allahu Ekber dediğinde yalan yazılır. Subhanallah diyoruz değil mi? 33 defa. Allah'ın hiçbir eksiği yoktur. Benim inandığım Allah her şeyi bilir. Her şeyden anlar. Her şeye gücü yeter. Her şey onun kontrolündedir gibi Rabbimizin tüm sıfatlarını kabul etmiş oluyoruz. Ama benim inandığım Allah bazı şeylerden anlamaz. Burayı parantez açıp doldurabiliriz ve ne yazık ki dolduruyoruz aziz müminler. O zaman biz Subhanallah dediğimizde yalan söylemiş oluyoruz. Noksan bir Allah'ı kastediyoruz ama hiçbir eksiği de yoktur diyoruz. Yani biz bazı şeyleri Rabbimize değil de başka başka yerlere danışıp, fikir alıp, görüş alıp uyuyoruz. Ondan sonra da dönüp Subhanallah diyoruz. İşte Rabbimiz burada bize yani müminim diyenleri ikaz ediyor. İn yekun ganiyen ev fakiran fallahu evlâ bihimâ. Yani diyor savunduğunuz kişi zengin olur, zengin diye diyor yanındasınızdır, savunuyorsunuzdur. Sakın ha diyor. Zengin diye Allah'ın rızasını kaybetmeyin. Zenginin yanında yer alayım, zenginin gönlünü hoş tutayım diye Allah'ı incitmeyin. Çünkü diyor fallahu evlâ bihime. Allah daha evladır. Daha önceliklidir, daha önemlidir. Ev fakiran diyor. Fakir diye sakın kayırmayın birisini.
Yani fakir diye adaletsizlik yapıyoruz. Yani fakirin lehine olsun, fakirin gönlü hoş olsun diye adaletle değil de adaletsizlikle adım atıyoruz. Fakir ya, ezilmiş zavallı. Olsun diyoruz ya. Fakirin gönlü hoş olsun. Sakın ha diyor Allahu Teala. Ne fakirin gönlü hoş olsun, ne zenginin gönlü hoş olsun. Çünkü fallahu evlâ bihimâ. Allah her ikisinden de daha yücedir. Daha önemlidir. Daha önceliklidir. Allah razı olsun. Allah diyor fakiri senden daha iyi düşünür. Sakın sen diyor adaletsizlik yapıp fakiri kayırma. فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَى. Hevanıza tabi olmayın. Nefsani arzularınıza uymayın. Heva, Allah korusun aziz müminler, ilahlaştırılan bir duygudur. Geçiyor mu Kur'an-ı Kerim'de? اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَا. Hevasını ilahlaştıranı, hevasını ilah edinip hevasına tapanı gördün mü diyor Rabbimiz. Onun için burada da فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَا diyor. Hevanıza tabi olmayın. Yani benliğinize, bencilliğinize, kendi duygu düşüncelerinize tapmayın. Benden iyi bilen yoktur. Benden görüşü daha net olan yoktur gibi diyor. Sakın ha adaletten ayrılmayın. En ta'dilu, adil olun. Hevanızı da bir kenara koyun. Ve in telvu ev tu'ridu fe innallaha kana bima ta'maluna habira. Dilinizi eğer bükerseniz, sanki adaletliymiş gibi diyor laf salatası yaparsanız, sanki çok doğru düşünüp karar veriyormuş gibi diyor, takdim ederseniz kendinizi, ev tu'ridu, ya da umurumda değil benim Kur'an, sünnet. Ne demişse demiş Allah, peygamber, ben bildiğimi okurum diyerek aleni yüz çevirirseniz, ister diyor iki tane durum. Telvu ev tu'ridu. Telvu gizlice yüz çevirmek. Belli etmemeye çalışmak. Tu'rid yüz çevirmek aleni bir şekilde. Umurumda değil. Bu işler inşallahla maşallahla olmaz diyenin durumu gibidir. Allah'ı karıştırma bu işe diyenin durumu gibidir. Beni bağlamaz diyenin durumu gibidir. Tu'ridu. Telvu Allah'ın adamı gibi gözüküyoruz ama gizliden gizliye yiyoruz. Kendimizi öne geçiriyoruz. Fe innallah, muhakkak ki Allah kâne bimâ ta'malûne habîrâ. Yaptığınız her şeyden diyor. Yani yaptığımız her şeyden haberdardır.
İşte dünkü ayeti doğrultusunda Rabbimiz diyor ki ben yanınızdayım. Ben dilinizdeyim, ben gönlünüzdeyim, ben aklınızdayım, ben her daim yanınızdayım diyor ey müminler. Yapıp ettiklerinizden haberim var. Onun için Allah'tan bir şey saklanır mı? Saklanmaz. Bunu biliriz. Ama bunu yaşar mıyız? Buna göre yaşar mıyız? İşte Rabbimiz onu diyor. Nasıl başladı Yüce Allah? Ey müminler. Biz şunu anladık buradan. Ey müminler, Yahudilerin umurunda değil Allah kitabı. Hristiyanların umurunda değil. Dinsizlerin, ateistlerin umurunda değil. Allah ne düşünmüş, ne demiş, ne buyurmuş, ne emretmiş, ne yasak etmiş. Onların taktığı yok. Siz diyorsunuz ki Allahu Ekber. Allah en büyüktür. En önceliklidir, en yücedir, en önemlidir diyorsunuz. Bunu da diyor gösterin. Rabbim bizleri söylediklerimizle yaşantımız aynı olanlardan eylesin. Rabbim bizleri bilerek ya da bilmeyerek Allahü Teala'nın rızasını kaybettirecek söz ve davranışlardan muhafaza eylesin. Hak ve hakikatı önceleyenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.